Merhaba, Etik Politik'e hoş geldiniz. Etik Politik'in bu programında sizlerle muhalefet hakkı üzerine konuşacağız. Muhalefet hakkı, yani idare edenlere karşı, yöneticilere karşı insanların, toplumun, yönetilenlerin muhalif olma, görüşlerini beyan etme, onları eleştirme hakkı var mıdır, yok mudur? Bu mesele çok önemli bir mesele. Bugünkü modern demokrasilerin de en temel niteliklerinden, despot rejimlerden, tek adam rejimlerinden ayıran en önemli özelliğidir diyebiliriz. Yani insanların fikir ve düşüncelerini açıkça, özgürce söyleyebilmeleri, insanların yönetenleri, hükümeti, yöneticileri, bürokratları eleştirebilmeleri, insanların yöneticileri eleştirirken bir korku duymadan, endişe duymadan bu eleştirilerini ifade edebilme özgürlükleri ve gerektiğinde sivil bir şekilde şiddete başvurmadan yöneticileri değiştirme hakkına sahip olmaları bugünkü yönetim modellerinin, demokrasi dediğimiz yönetim modelinin en temel niteliklerinden bir tanesi. Peki İslami kaynaklarda baktığımız zaman İslam buna ne der? Yani İslam yöneticilerin eleştirilmesi konusunda bize hangi esasları, hangi prensipleri getirir? Bu açıdan bakıldığı zaman İslam'ın temel kaynaklarına, yani Kur'an'a, sünnete bakıldığı zaman Kur'an ve sünnette emri bil maruf, nehyanil münker prensibinin vaz edildiğini, hatta bu prensip o kadar kıymetli, o kadar değerli, o kadar ehemmiyetli ki bazı İslam mezheplerinin bu prensibi dinin temel esaslarından, olmazsa olmaz 5 esasından, 6 temel esasından birisi olarak gördüklerini söyleyebiliriz. Peki bu esas, yani emri bil maruf, nehyanil münker esası bize neyi emreder, neyi söyler, hangi mesajı verir? Emri bil maruf, nehyanil münker demek, yani insanın iyiliği emretmesi, kötülükten sakındırması demek. İyilik dediğimiz zaman yalnızca Kur'an'ın, sünnetin emrettiği dini iyilikler değil, örfen, aklen iyi kabul edilen, insanların alıştıkları fikirler var ki bunlar güzel fikirler, güzel düşünceler, güzel alışkanlıklar, insanların faydasına olan düşünceler, alışkanlıklar. İşte bunların emredilmesi, bunların çoğaltılması için, yani insanın iyi gördüğü, güzel gördüğü şeylerin propagandasını yapabilme hakkına sahip olması demek. Yine nehyanil münker prensibi de kötülüklerden insanları sakındırmak demek. Yani kötü yönetimden insanları sakındırmak Müslümanların üzerine dini bir vecibedir. Kur'an'ın emridir, sünnetin emridir, dinin en temel esaslarından, prensiplerinden bir tanesidir. Peki bunu yapmazsanız ne olur? Peygamber Efendimiz bunu yapmazsanız helak olursunuz diyor. Geçmiş ümmetler, geçmiş kavimler helak oldu. Nasıl helak oldu? Yani Allah Teala onları bir şekilde ya da başka bir kavmi onlara musallat ederek savaşlar yoluyla ya da ilahi azaplar göndermek suretiyle onları ortadan kaldırdı. Ama İslam ümmetinde böyle bir ortadan kaldırma olmayacak. O zaman nasıl helak olursunuz? O zaman birbirinize girersiniz. Fitne ortaya çıkar. Yani kargaşa olur, işte baskı olur. İnsanlar birbirini gammazlar, insanlar birbirinin kanına girer, insanlar birbirinin malına çöker ve bu neticesinde toplumsal barış ortadan kalktığı için, fakirleşme gerçekleştiği için tamamen o toplum çöker. İşte Peygamber Efendimiz bunu bize çok açık ve net bir şekilde ifade ediyor. Hatta Cibril Aleyhisselam'ın böyle bir kavmi, yani emri bil maruf nehyanil münker vazifesini terk eden bir kavmi ile karşılaştığını, Allah Teala'nın o kavmin helak edilmesi için ona emrettiğini, fakat o insanların teheccüd namazı kılan, çok hassas, dindar, dini yaşayan insanlar olduğunu görünce Cenab-ı Hak'tan hikmetini sorduğunu, sual ettiğini, Allah Teala'nın da onlar kötülükten sakındırmıyorlar. Kötülüğü gördükleri zaman kötülüğün kötülük olduğunu söylemiyorlar diyerek onları uyardığını, Hazreti Cibril'e bildirdiğini anlıyoruz, görüyoruz. Hadis-i şerifler bize bunu anlatıyor. Peygamber Efendimizin bu hadiseyi anlatmış olması da bizim de akıbetimizin şayet münkeri, yani kötülüğüden insanları sakındırmazsak ne olacağını bize göstermek için. Peki kötülükten yasaklamak, yani kötünün kötü olduğunu söylemek, çirkinin çirkin olduğunu söylemek, bu yanlıştır, bu çirkindir, böyle bir davranış bir insana yakışmaz, bunun yapılmaması gerekir şeklinde uyarılarda bulunmak bir baba olarak, bir toplumun bir bireyi olarak toplumdaki bir takım kötülüklerle mücadele etme anlamında benim hakkım ama benim devlete karşı, yani yönetenlere karşı, yönetim erkine karşı böyle bir hakkım var mı? Evet, böyle bir hakkım var. Çünkü yine Peygamber Efendimiz bir insanın yapacağı en büyük cihattır aynı zamanda kötülükle mücadele etmenin bir başka adı. İşte bunun en büyük cihadın, en büyük mücahadenin zalim sultana karşı insanların hakkı söylemesi olduğunu beyan ediyor. Bu bize her halükarda, yani sultan zalim de olsa, yöneten zalim de olsa, despot bir kan dökücü de olsa her halükarda kötülükle mücadele hakkımızın olduğunu ve bunun Allah Teala'nın bizim üzerimize yüklediği en büyük, en önemli insani sorumluluk olduğunu bize göstermiş oluyor. Evet, Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifler çok açık bir şekilde bize kötülükten sakındırmamız gerektiğini vurguladığı halde neden insanlar kötülükten sakındırmaktan vazgeçti? Neden insanlar kötülükle mücadele etmeyi, politik kötülükle, sosyal kötülükle mücadele etmeyi terk etti? Kötülükle mücadeleyi yalnızca işte camilerin içerisinde ya da işte diyelim ki o camiyle sınırlı, cami içiyle sınırlı ya da aile içiyle sınırlı ya da bireysel günahlarla sınırlı bir şekilde insanlar kötülükle mücadeleyi algıladılar. Toplumsal günahlar, çok daha büyük sorumluluk isteyen toplumsal günahlarla mücadele etmek, toplumsal kötülüklerle mücadele etme, politik kötülüklerle mücadele etmekten vazgeçtiler. Bunun sebeplerini tetkik etmemiz, sebepleri üzerine konuşmamız gerekiyor.
Önce şunu belirtelim. Kötülükle mücadelenin boyutlarını da yine nasıl olması gerektiğini de Peygamber Efendimiz bize söyler. Kötülükle mücadele etmek demek gidip yalnızca sözlü bir beyanda bulunmak demek değil. İçki içen insana sen içki içme, bu günahtır demek kötülükle mücadele değil. Kötülükle mücadelenin en başında kötülükle mücadele fiilen yapılır. Yani fiziken gerçekleştirilir. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki sen fiilen gerçekleştirme imkanın varsa, yani bir kötülüğü gerçekten ortadan kaldırmak için bir şey yapma imkanın varsa ya da kötülüğün sebeplerini ortadan kaldıracak bir şeyler yapabileceksen bunu yap. Fakat bunu yapma gücün yoksa sözlü olarak söyleyebilirsin. Sözlü olarak söylediğin zaman bir takım başka mahsurların ortaya çıkması söz konusuysa insanlar tepki verecek ya da insanların kafası karışacak ya da insanlar dinden çok daha fazla uzaklaşacak, o kötülüğü yapmaya devam edecekse senin söyleme şeklin itibariyle, senin anlatım şeklin itibariyle bütün bunlar mümkün. Eğer böyle bir durum varsa o zaman da sen üzerine düşen kötülükle mücadeleyi pasif bir şekilde, yani pasif muhalefet şeklinde yapmalısın. Kalbinle buğz etmelisin, katılımda bulunmamalısın, desteklememelisin ve elinden geldiğince uzak durmaya, pasif bir şekilde muhalefet etmeye gayret etmelisin. Bakın, pasif muhalefet İslam'da muhalefet şekillerinin en sonuncusu olarak gösterilmiş. Peygamber Efendimizin bu hadis-i şerifin sonunda söylediği çok manidar bir başka söz daha var. Efendimiz buyuruyor ki insanın bunun ötesinde de, yani pasif muhalefeti bile terk etmişse kalbinde imandan zerre kadar bir nasip yoktur buyuruyor. Kötülükle mücadele etme demek ki mümin olmanın gereği, imanın gereği. Peki bu mücadele neden terk edildi? Sahabe döneminde, Raşid Halifeler döneminde insanlar mescidin içinde halife hutbe okurken bile kalkıp muhalefet edebildikleri halde, hesap sorabildikleri halde İnsanlar neden tarih içerisinde bu hakkını kaybetti ya da bu hakkını gerçekten bu hakkının terk etmesinin, bu dinin en temel hakkını, yani muhalefet etme hakkını terk etmesinin temel sebepleri nelerdir? Bunlar üzerine konuşmamız gerekiyor. Bunları tahlil etmemiz, analiz etmemiz gerekiyor. Hazreti Hüseyin Efendimizin Kerbela'da Yezid tarafından, Yezid'in orduları tarafından şehit edilmesi belki bunun ilk başlangıç örneklerinden bir tanesiydi. Saltanatı, güç ve kudreti, askeri gücü elinde tutanlar Hazreti Peygamber'in torununu bunun için, yani iktidarlarını devam ettirebilmek için katletmekten çekinmediler. Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadetinden sonra muhalefet susmadı. Hicri 63'te Medineliler Şam'a bir heyet gönderdiler. Ve Şam'a giden heyet doğrudan bizatihi kendileri Yezid'in durumunu müşahede etti. İsrafı gördü, zevk-ü sefayı gördü, saltanatı gördü ve kendilerine verilen hediyeler, gönüllerini hoş tutmak için Yezid'in yaptığı ikramlar, iltifatlara aldanmadı. Medine'ye geri döndüğünde olan biteni her şeyi anlattı.
İnsanlar bizatihi kendi içlerinden güvendikleri insanların da konuşulan, bahsedilen o sefahati bizatihi görmelerinden dolayı dediler böyle olmaz. Yani biz Hazreti Peygamber'in dinine yardım ettik ensar olarak. Sahip çıktık ve ne Hazreti Ebubekir döneminde, ne Ömer döneminde, ne Ali, ne Osman döneminde böyle bir durum görmedik. Yeniden o döneme dönelim. İdareciler şura ile seçilsin diye muhalefetlerini dile getirdiler. Fakat bu bir başkaldırı olarak anlaşıldı. İçlerinden Medine'de önde gelen sahabilerden birinin çocuğu olan Abdullah bin Hanzala'nın iyi başkan seçtiler. Dediler ki bu bizim liderimiz olsun, başkanımız olsun, bizi temsil etsin. Biliyorsunuz Hanzala el-Gasil Bedir Savaşı'nda şehit olan, Bedir Savaşı'nda melekler tarafından yıkandığından dolayı Hanzala el-Gasil, meleklerin yıkadığı Hanzala diye bilinen çok önemli bir sahabe. İslam tarihinde çok önemli bir yeri olan, bir ayrıcalığı olan bir sahabe. Onun oğlu Abdullah'ın etrafında toplandılar. Dediler ki bizi temsil etsin. İstekleri, talepleri adalete dönülmesi, israftan vazgeçilmesi, şuraya dönülmesi idi. Fakat Yezid bu talebe olumlu yaklaşmadı ve bir ordu gönderdi Medine üzerine. Medine üzerine gelen ordu Medineleriyle Hicri 63'te Harre vakasında Medinelilerle çatıştı. Medinelileri adeta ezdi. Çünkü toplama bir orduydu bu. Seçkin askerlerden kurulmuş, paralı askerlerden oluşan bir orduydu. İçlerinde 1000 civarında Romalı paralı asker, yine İran'dan, farklı beldelerden toplanmış paralı askerler geldiler Medine'ye. Medine'deki masum sivilleri katlettiler. Öldürülen insanların sayısının bakıldığı zaman çok farklı rakamlar veriliyor. Binlerce diyebiliriz. Yani binlerce insanı katlettiler ve 3 gün boyunca Medine'yi yağmaladılar. İşte bu savaşta 300 tane sahabenin katledildiğini, yine bu hadisede 700 civarında hafız, yani dini çok iyi bilen tabiinin fakihlerinden, önde gelenlerinin katledildiğini, Ensardan Peygamber Efendimiz'e yardım etmiş, destek vermiş, Ensar'ın ileri gelenlerinden bir kısmının soyunun kesileceği kadar, yani çoluğunun çocuğunun katletmesi sonucunda soyunun sopunun adeta yok olması, ortadan kalkması, tamamen bitmesi ne varıncaya kadar çoluğu çocuğu katledildi. Mesela Abdullah bin Hanzal'ın 8 tane oğlu katledildi bu hadisede.
Ve insanlar, gelen insanlar bir kısmı işte diyelim ki farklı bir dinden, bir kısmı farklı bir dinden, bir kısmı putperest, bu paralı askerler, yağmacılar 3 gün boyunca Medine'yi yağmaladılar, kadınlara tecavüz ettiler, mallarını, mülklerini el koydular ve Medine'nin altını üstüne getirdiler. Yani Medine'yi yaşanmaz hale getirdiler. Gerekçe neydi? Gerekçe benim iktidarıma karşı nasıl muhalefet edersin? Bana muhalefet etme hakkın yok. Bana bir defa boyun eğdin. Boyun eğerken de yani kendi isteğiyle insanlar boyun eğmiş değil. Zorbalıkla bir boyun eğdirme söz konusu. Buna rağmen bana itaat edeceksin, devlete baş kaldırmayacaksın, isyan etmeyeceksin, ben ne dersem onu yapacaksın. Anlayışı, zorbalığı işte orada Medinelileri itiraz hakkını ortadan kaldırmak için Medine'yi adeta silindir gibi üzerinden geçti. Bu hadise Harre vakası diye anılır. Bu hadise çok tarihimizde acı hadiselerden, vakalardan birisidir. Savaşta savaşırsın, ölen insanlar mesela Sıffin'de de on binlerce insan ölmüştür. 30 bine yakın insanın öldüğünden bahsedilir. Cemel vakasında da binlerce insan ölmüştür. Fakat hiçbiri Harre vakası kadar dehşet verici bir hadise değildir. Çünkü paralı askerlere topladıkları, işte o dönemin mafyası diyebileceğimiz bir takım paralı askerlere topladık, farklı yerlerden topladıkları paralı askerlere Medine sahabe çocukları ve sahabenin ileri gelenleri katlettirilmiş, şehirleri, beldeleri harap edilmiş ve kadınlarına tecavüz edilmiş ve tarihteki en acı vakalardan birisi olan Harre olayı, Harre vakası iktidar sahiplerinin iktidarlarını koruma ve başkalarına ibret olsun, başkaları da ders alsın, öyle bir zulmedelim ki, öyle bir imha edelim ki başkalarına da bu zulüm ders olsun, bir daha seslerini çıkaramasınlar mantığıyla yaklaştıkları için meseleye böyle bir hadise, böyle acı bir hadise gerçekleşmiş. İşte Harre vakası Medine'nin yağmalanması, Medine'nin harap edilmesi, Mescid-i Nebevi'de bir gün boyunca namaz kılınmamış. Yani ezan okunmuyor, namaz kılınmıyor. İşte o anda hatta şeyde bulunanlardan bir kısmı, mescidin içinde bulunan çıkamayanların bir kısmı namazlarınızı neye göre kıldığınız diye mescide kalanların bir kısmına yıllar sonra o zaman ezanın okunmadığı, namazın kılınmadığı, o zaman Mescid-i Nebevi'de nasıl namazlarınızı kıldınız diye sorulunca bazı harikuladelikler Anlatmışlar nasıl kıldıklarını, nasıl namaz vaktinin belirlediklerini, çünkü dışarıda çıkma imkanları yok, dışarıyı da göremiyorlar, belirlediklerini ifade etmişler. Böylesine bir zulüm yaşanmış, böylesine bir acı ve utanç verici bir zulüm yaşanmış. Yalnızca Yezid'in iktidarını devam ettirebilmesi ve muhaliflere gözdağı verebilmesi arzusuyla. Yezid ölür. Çok feci bir şekilde ölür. Fakat yerine gelen oğlu Muaviye, ikinci Muaviye, genç bir delikanlıdır. Yezid genç sayılacak bir yaşta öldüğünden dolayı onun yerine oğlu Muaviye gelmiştir. Muaviye genç bir delikanlıdır. 20'li yaşlarında bir delikanlıdır. Ve babasının yaptıklarından da utanç duymaktadır. Evet, bir zalim, fakat oğlu Muaviye dedesinin adını almış. Muaviye bin Yezid. Çıkar mescitte insanlara hitap eder. Der ki, ben sizi idare etmeye layık değilim. Ben sizi idare etmeye layık. Sizin en iyiniz değilim. Yani Medinelilerin yaptığı muhalefet aslında yerini bulmuştur. Yani adalete çağırma, adil olan yönetsin, ehil olan yönetsin seslenmesi aslında saraydaki bir insanın, bir gencin kulağına gitmiş ve orada bir yankısını bulmuştur. Ve ifade eder açık bir şekilde kendi yetersizliğini ve vazgeçtiğini, halifelik yapmayacağını bundan sonra söyler. Ben artık halifelikten kendi isteğimle vazgeçiyorum der. 40 gün sonra, 40 günlük bir hilafet döneminden sonra geri çekilir. Fakat onun geri çekilmesine Emevi hanedanının ileri gelenlere müsaade etmez. O geri çekildiğini beyan ettikten sonra zehirlerler ve genç yaşında zehirlenerek katledilir, şehit edilir. Ondan sonra Emeviler araştırır. Kim bunun aklını çeldi? Kim buna bu fikirleri verdi? Bakarlar ki bir hocası var, Amr el-Maksus diye. O hocasının etkisinde, yani ondan ders alıyor. Belki Kur'an öğreniyor, sünnet öğreniyor. Bir takım bilgiler o dönemde tedris edilmesi muhtat olan bilgileri öğreniyor. Onu araştırırlar, saklandığını fark ederler. Amr el-Maksus'u bulurlar. Bizim prensimizin kafasına böyle adalet gibi, hakkaniyet gibi fikirleri sen nasıl sokarsın der ve onu öyle bir cezalandırırlar ki herkese ibret olsun. Diri diri toprağın altına gömerler, o şekilde katlederler. Amr el-Maksus. Evet, Amr el-Maksus adaleti, hakkı, hakikati öğrettiğinden dolayı Emevi hanedanının ileri gelenleri tarafından cezalandırılır. İşte İslam tarihinde Muhalefet düşüncesinin hem sarayın içinden muhalefet hem sarayın dışından halk tarafından ortaya çıkan muhalefet düşüncesinin nasıl bastırıldığını, muhalefet düşüncesinin nasıl ezildiğini ve insanların sultaya adeta boyun eğmesi, sultaya teslim olmasının nasıl gerçekleştiğini bu iki hadise bize anlatmaya yeter. Ama bu konular üzerine konuşmaya devam etmeliyiz. Bu konuları analiz etmeliyiz. Bu konuları yeniden hatırlamalıyız. Çünkü İslam'ın yüzünü kara çıkartan, Müslümanları karalayan, Müslümanları despot, baskıcı, demokratik hak ve hürriyetlere değer vermeyen insanlar olarak göstermeye çalışan bir zihniyetin, bir anlayışın kritik edilmesi, bu anlayışın ortadan kalkması gerekiyor. Aksi takdirde geçmişte yaşanan zulümler bugün de tekrarlanmaya devam edecektir. Hoşça kalın. Bir başka konuşmada görüşme dileğiyle.